Geliyorum da. Bir polis sahibine ulaşamadık. Araba kaybolmuş ya. Oradayım. Mi çağıracaksın? He? Ben her yere fotoğraf... Efendim? Ya
Benim arkadaşım, arkadaş bana emanet oldu. Kendisi şu anda Antalya'da.
Neydi adı? Birol mu?
Yok, evet.
Sana mı emanet etti?
Evet.
Bu aracı çektirelim.
Evet, Birol. Evin önündeyim şimdi. Birol, Ufuk, Ufuk arabayı ne hale etmiş ya.
Ha, Hasan bu araba bir oğlum mu? Onun mu?
Ha.
Hasan'a emanet etmiş.
Polisler şu anda buradalar.
Az verir misin bana telefonu?
Burada, burada polisler burada şu anda.
Bana telefonu.
Bir dakika, memur bey verin.
Buyurun. Efendim buyurun.
Alo. Beyefendi bu araca
Bu
Ufuk görme, bunu yaptım,
zarar vermiş
çocuk, bu çocuk ne olacak benim başımda böyle, ben bilmiyorum ya.
bunu yaptım, bana emanet ettik ya.
Ee, ne yapalım şu anda? Aracı çektirelim mi?
Ben bana emanet ettim, ben de aradım.
Araç
Bu, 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 bu araba bana emanet bu araba. Bana ne yapıyor bunu?
Sen, sen de oldun biliyorum ana.
Bilmese de bu araba burada da bende belli.
Şimdi oğlu geldi sen de o. Sen de oldun bizi hepimize bak.
Paraya
Kendi kendine yaptı.
Araç sende mi şu anda? Sende mi kalıyor? Anahtar falan sende mi? Tamam bizim o zaman karakolun önemli yok. Tamam. Aracı sana mı bıraktı bu?
Bunu bana bırak. Evet.
Sen sürüyorsun yine.
Bu problem ben de kullanmıyorum.
Buraya bıraktı otoparka.
Evet.
Buraya araba bırakayım.
Ya
Ne
Anahtar falan.
ben sana arabana zarar mı vereyim ben?
bakacak yenge? Ben
Gidip bir otoparka
Sen bana ne
Usta sen kim
bıraksaydım.
diyorsun Birol?
aracı?
Kendi arabamı yaptıramıyorum ben. Saçmalamasın o da oradan beri.
Benim oğlum on sekiz yaşından sonra benden çıktı Birol.
sıfır beş yüz elli bir.
sıfır on iki yetmiş sekiz doksan dört.
Herkes cezasını çeksin. Kanun arkasında mı duracağız? Arabamı yaptırmayacağız.
La Birol bak doğru konuş vallahi benim canımı sıkma akşam akşam.
O ne diyor Osman?
Yanlış kişi aramışım ben de. Oğlum diye veriyor zararları karşıla diye bana.
Onu ben bir karşılasam var ya.
Kellesini koparam ben onun.
Ha, ona şikayet etme dedik. Önce kendine kim bağlatma dedik değil mi?
Gerizekalı.
Onca yalvardım ona ben. Alo.
İçmiş içmiş yapıyor işte ben ne yapayım şimdi ona?
Şimdi şey yapıyor
Aga biz ayrılalım. Siz e, şey yaparsınız. Emniyete geçersiniz tamam.
Polisler burada.
Gerçi sizlik de bir şey, sizlik de bir şey yok.
Yemek ödemeyecek ya. Çek yoksa kan ayağını
Geldiler.
Aldık aldık hepsini. Zafer çekti.
Aldım ben.
Bu araba bir oğlum delmiş.
Tamam.
Hasan'a emanet bırakmış Hasan'a.
Sen de yine bir.
Ha, kö köpekliğini yaptın oğlum, gene yaptın. Bak başın çaresine. Benim işi yok. Araba bir oğlun arabası Hasan'a emanet bırakmış Antalya'ya giderken.
Sen de kaptın sen. Sen de kaptın oğlum. Sen de kaptın.
Şey yaparsan.
Sen neredesin şimdi?
Yarım saat sonra emniyete geç, tamam mı? Geçeceğim. Tamam.
Hadi oğlum.
Cemil hadi gel. Şahıs. Araba burada dursun diyor Cemil. Tamam. Hadi. Hadi.